İlk maçımız
Denizli Bilyoner Rakipbul Ligi'nden herkese mutlu akşamlar. Dost SK Acıpayam DH karşılaşmasından mağlup takım ve yeni takımımız bu arada güçlü bir rakipleri vardı. Dost SK gibi bir rakipleri vardı. Yıllardır kazanan takımlardan, lider takımlardan birisine karşılaştılar ve 9-1'lik bir mağlubiyet aldılar. Sezer, öncelikle seninle başlayalım. Bugün maç hakkındaki yorumlarını alalım.
Ya bizim ilk maçımızdı bu turnuvada, yeniyiz. Daha dün kurduk takımı. Hatta 2 gün önce karar verdik. Dün kurduk. Bugün ilk maçımız. Bu taçlı sisteme, bu oyuna alışık değiliz daha henüz. Hani biraz daha zaman ihtiyacımız var. Biz hani hevesimiz olduğu için hemen maç yapalım dedik. O da şansımıza güçlü bir rakip denk geldi. Ama biraz daha iyi olacağımızı düşünüyorum. En azından hani orta sıralarda bir yer bulacağımızı düşünüyorum yani kendimizi.
Teşekkür ediyorum ama bu karşılaşmanızda ilk Dost SK ile yaptınız. Yani hani buna bir tecrübe kazandınız. Yani yıllardır kazanan bir takım, güçlü bir takımla yaptınız. Bu arada maçın golünü atan, maçın golü seçilen karşımızdaki oyuncu Ferhat Aktepe, karşılaşmayı nasıl sonuçlandırdın?
Valla karşılaşma bizim için kötü oldu. <laughs> Adamlar gerçekten çok güçlüydü. Bir de zemin bayağı ıslaktı herhalde. Mehmet o yüzden sürekli kontrolde biraz zorlandı. Biz de aynı şekilde bayağı kaydık ama defansları falan gerçekten oturmuş bir takımları vardı. Gönül ister ki bu rakip bu Acıpayam'da da olsun. Çünkü biz Acıpayam'dan geliyoruz. Biraz zor oluyor bizim için. Diğer maçlar nasıl olur bilmiyorum.
Bizler inanıyoruz sizlere. Sizler bu Rakipbul Denizli'de eminim ki üst sıralara yerleşeceksiniz. Çok güçlü bir takımınız da var. Zaman zaman iyileşeceksiniz. Teşekkür ediyorum röportaj için. İyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.